Arkadaşlar herkese selamlar, YASLITV'den ben Yaşlı Oyuncu. Bugün tekrardan bu değişik oyunla birlikte yayındayız. Ee, oyunumuzun adı lütfen hiçbir şeye dokunma. Ee, hatırladığınız üzere. Ve oynuyoruz bakalım. En son şu üç ışığı yakmıştım. Aa, bana verilen spoilerlara bakmayı unuttum. Neyse, sıkışırsak onlara bir bakarız. Şurayı kesmeyi düşünüyorum. Bir şeyi söylediler. Şu şeye kadar bir açayım bakayım şu iki. Hı. Bunu, bunu açayım. Aa, arkadaş renk kodunu da söyledi. O renk kodu Work'ün orada dedi. Yanlış hatırlamıyorsam Work'ün orada yazıyor dedi. Ben buraya baktım. Ben burada bir renk kodu göremiyorum. Şey mi acaba? Mavi mavi kırmızı mavi. Deneyelim. Mavi mavi kırmızı mavi. Sonra mavi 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 kırmızı. Yok. Şifre olarak şunu deneyelim. Şifreyi de yazdı hatırlıyorum. Bu da değil. Şu şeyi de kırmızı o yazıda hatırladığım. Heh. Bununla şu kırmızı şey ekrana vurduk zaten, hatırlarsanız ekranda şey çıktı. Ekran oyundan attı yani. Video çekmeye de hiç müsait bir oyun değil herhalde. Ne oluyor lan? Oha! Of! Oğlum. Oğlum. Of! Bu ne oğlum? Çok yaratıcılar ya. Lan o kan orada damlıyor, restart tuşunu mu indirecek? Demeye kalmadı, indirdi. Yapamadım ya. Onu bir daha yapacağım, dur. Güzelmiş bu. Hı.
Vur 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 vur. O kan damlamadan vurmamız lazım hepsini arkadaşlar. Bak şurada bir kan var. Hadi lan. Hadi. Yine mi oyundan atacak lan? Bu ne ya? Neden bu? Embriyo. Şey gibi bir şey bu. Timsah gibi. Oo, şu başarımı aldık. Buradaki yıldızı da açtık. Evet. Değişik. Şu City Bomb için buna mı basıyorduk beş kere? Hani olmuyor? Heh, City Bomb. Hadi bakalım. City Bomb'u da yapayım da. Sonu da vuralım biraz. Hadi oğlum. Hadi lan. Ah! İndik. Stage clear. Press restart to continue. You drop all bomb. Oo, helikopter çıkartmasını da aldık. Güzel, güzel. Şu benim kafayı aşağı indireyim mi? Ya da benim kafayı ne yapayım? Benim kafa orada dursun. Orada gerçi bir tam benim kafamın bulunduğu yerde tam şurada bir tane daha başarım var. O açılırsa ben göstermek yer değiştiririm. Şimdi e o zaman bunu çözeceğiz bir. Bunu çözeceğiz iki. O daha orada olduğuna göre işimize yarayacak. Şurada bizim mırt var. Peki bununla bu bir işe yarıyor mu? Bunu çözemiyoruz mu? Bak burada da mesela şeyler var. Bunu çözelim. Bununla buraya vursak. Aa, ona vurmak istemedim ama ben ya.
Tipe bak ya. Ha, bunlar varken şeyde adam. Korumada. Bak mantık ne kadar güzel ha. Kırmızı kan iniyor. Restart'a basıyor bak bak. Hop. <laughs> Güzel. Evet. Şu şeye bir bakalım mı? Ee, isterseniz arkadaşlar arkadaşımızın yazdığı şeye adını siz getirin. Hani tuş kombinasyonu falan onları yazmıştı. Ben onları şahsen bulamadım yani ekranda. Kusura bakmayın. Şu an yorumları bulmaya çalışıyorum yani. Evet. Bunu önceden ayarlamazsak sıkıntı olur tabii ki. Heh. Sayılar falan çıkıyor. Bulamadın. Bir saniye bir şey diyor. Zımbırtı. Dur geliyorum. Heh. Harika, sağ olun. Gerçekten yardımcı oldun. Ne kadar buzu, bu- uzun sürdü? Bir şey olabilirdi. Gerçekten mi? Ne gibi gibi? Kıyamet gibi mi? Bu makineyi çalıştırmak için eğitim almalısın. Gidelim. Ayrıca ben kıyameti kopturttum burada. Gerizekalı. Sayılar falan çıkıyor, bulamadın. O yüz otuz iki iki yüz otuz bir diyor. yüz otuz iki iki yüz otuz bir. yüz otuz iki iki yüz otuz bir. Deneyelim mi? Bu yüz otuz iki iki yüz otuz birmiş. Of. Of. Bu ne abi? Abi ben o zaman yanı da açayım. Al iyice boku çıksın oyunun, al. Al sana kumanda. Al birader kumanda. Oradan renk gir. Oradan dokuz haneli sayı. Orada üç sayı. Burada şey şalter. Orada bir sayı daha. Sıkıntı yok yani. Hayret bir şey ya.
Lazım sol tarafa doğru indir. İndirdik. seksen iki otuz iki. Oğlum bunları nereden öğrenip yazacağız? Ulan hep şuradaki bak sekiz x artı üç y artı altmış yedi bölü bilmem ne. Kaç yazacaktık? seksen iki otuz iki. seksen iki otuz iki. Ne oldu lan? Baştan başladı ve şu an benim resmimin bulunduğu yerde, hemen onu göstereyim size. Gördüğünüz gibi orada da bir resim çıktı. Evet. Geri geldim. Bir şey diyeceğim. Niye olmadı? Basamıyoruz kırmızıya. Kaç yiyecektik? yüz otuz iki, iki yüz otuz bir. yüz otuz iki, iki yüz otuz bir. Buraya indireceğiz. seksen iki otuz iki diyeceğiz. seksen iki otuz iki. O çıktı. Buraya mı basmıştım ben? Aa! Fil çıktı la. Aa, Back to Future oldu. Aa, bakın bakın. Bakın bakın. Bak, Back to Future oldu. Gördün mü Back to Future'ı? Tam, tam bak benim olduğum yere bak. Tam buraya bak bak. Bak. Bak gördün mü bak. Bak Back to Future var. <laughs> Back to Future oldu ya. Evet. Oğlum valla yani ben bunun dışında bundan başka bir şey bulamam bu oyunda. Söyleyeyim açık ve net. Onun için bana arkadaşın yorumda yazdığı, Kaan oyunda sağ olsun yorumda yazmış. Çok güzel bir spoiler vermiş. Full açmış her şeyi. Oradan bir gidelim bakalım. Ne diyor? Yeniden oraya gel. Buraya, bu sefer sağa tıkla diyor. Sonra yeniden numara kısmına gel diyor. Ama yeşilli numara kısmına seksen üç altmış yedi yazacağız. seksen üç altmış yedi. O değil de. Ulan yanımdan kuş geçti var ya. Şaftım kaydı şaftım. Ödüm patladı yani.
altmış üç. Ulan Safari girişinde yaptık, hadi iyisiniz. Bakıyoruz şimdi. Bir saniye. Ee, ne yazacaktık? yüz otuz iki iki yüz otuz bir. yüz otuz iki iki yüz otuz bir. Bunu nereden buluyoruz ya? Hani şuradaki bilemiyorum yani. Hı. Kaç yazacakmışız? seksen üç altmış yedi. seksen üç altmış yedi. Oha, bu ne ya? seksen üç altmış yedi yaz. Orada sağ alt köşede yine rakamlar çıkacak. bir iki üç dört diye. Bu sefer on iki on bir yaz. on iki on bir. Solda müzik müzik yeri çıkacak dedi. Çıktı. Sağ taraftaki müzik düğmesine iki kere, sonra ortadaki, sonra soldakine iki, sağ, orta, sol, orta, sol, sol, sol. Oo, sıçtık. Bok yaparım ben onu. Bir dakika. Düğmesine sağ taraftakine iki kere diyor. Sağ, sağ, orta, sol, orta, sol, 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 orta, sağ. Bir dakika ya. Bunu çalacağız. Oha. Dur bir deneyeyim bakayım. Dur gelecek şimdi o. Onun, onun için oyunun başında kulaklıkla izleyin diyor. Kulaklıkla diyor dinleyin diyor. Oyunu diyor kulaklıkla izleyin diyor.
Tamam, anladım. Şimdi aynen. Olmadı lan. bir, iki, bir, iki. Yaptım. Oha, daha kötü oldu lan. Ulan atom bombası patlatsam daha iyiydi yani. Şu an daha kötü oldu. Misket bombası yağdı havadan. Vay anasını ya. Güzel oyun, değişik oyun yani, bilmiyoruz. Yapacağız bakalım daha. Daha bunda birçok son var. Biraz daha bakalım. Geri kalanını da yavaş yavaş açacağız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bir önceki videoyu güzel kesemedim, kusura bakmayın. Bir anda bitmiş, orada selfie çekeyim derken bir anda şeye bastım. F dokuza bastım. F dokuz da benim makinede kaydı durdur demek. Öyle şeye basmaya çalışırken Minecraft'ta hatalar oldu. Neyse, kendinize iyi bakın. Bugünlük bu kadar Yasli Oyuncu'dan. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoları izlemeyi, abone olmayı, paylaşmayı, en önemlisi yorum yapmayı unutmayın. Tüm yorumlarınızı okuyorum. Gördüğünüz gibi değerlendiriyoruz. Hepsine cevap veremesem de emin olun okuduğuma, hiç merak etmeyin. Hadi görüşürüz. Esen kalın.